Manyak manyak sesler geliyor oradan. Hadi kızım yapabilirsin. You can do it. Anam bir tanesini pertledi. Vallahi pertledi. Kapat kız kapat. Kapat çaktırma. Allah! Tek kaldım imdat.
The seventy-three.
Orada. Ebo. Gudbet gudbet konuşmaya başladı.
Tragedy and despair have struck Central Texas. A young college student named Maria Flores has seemingly vanished without a trace. She was last seen near the town of Newt more than two weeks ago, but with no physical evidence, the investigation has stalled.
İyi yapmış. Benim de uykum kaçtı.
With few leads and little less hope, Maria's younger sister Ana Flores and a group of her closest friends set out to find their missing loved one.
Neyse buraları biliyoruz biz aslında. Layda on iki kişiyle baskın yapıyormuş. Aman tanrım. Hoş geldiniz Layda ve saz arkadaşları, yayın arkadaşları.
But any grief or sadness caused by Maria's disappearance would pale in comparison to the agony and despair they would soon discover.
Merhaba. <laughs> Creepy Penguin takip almış. Rune seni takip almış. Teşekkür ederim takipleriniz için. İyi yayınlar.
What awaited this group of youths was a nightmare beyond belief.
Harun abi. Efendim abisinin Maxincisi hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz.
The events surrounding Maria's disappearance would be just one of the many bizarre crimes later known as the Texas Chainsaw Massacre.
Hasan Yiğit Korkmaz takip aldık. Teşekkür ediyorum. Uf uf. Chainsaw Massacre. Selamlar efendim. Hoş geldiniz. Abone olması <laughs> yanar mı kadın? Evet, Chainsaw Massacre'yi bedava olduğu zaman oynamıştık arkadaşlar. Fakat sonradan fiyatından dolayı alır mıyız, almaz mıyız karar verememiştik. Ama Game Pass Power, Game Pass'e geldi. O yüzden oynuyoruz. Game Pass adamdır. Yani bundan sonra en rahat oyun oynayacağımız platform P C'de Game Pass aboneliğidir. Ben öyle görüyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde Starfield geliyor. Daha başka oyunlar gelecek. Parça parça. Zaten adamlar Activision'la falan da anlaştı. Ee, ileride Call of Duty'leri de bekliyorum. Diablo'ları da bekliyorum ama Diablo'lar biraz geç gelir belki ama Call of Duty'lerin bir kısmının geleceğini düşünüyorum. Hepsi gelmese de. Abiciğim mesajı unutup ikinci kez oynamak nasıl bir salak olduğum anlamına geliyorsa. <laughs> Sen onu bitirmiş miydin önceden? Senin onu oynadığını hatırlıyorum ben ama bitirip bitirmediğini hatırlamıyorum Layda. Salaklık yok. Öyle bir şey yok. Tövbe estağfurullah. Niye ben de bazı oyunları bitirdiğimde unuttuğum şeyler oluyor. Sonra tekrar oynuyorum. Mesela benim en çok bitirdiğim oyun Resident Evil ve Uncharted'dır. Ama onda bile unuttuğum yerler oluyor. Ulan aa bu burada mıydı, böyle miydi falan diye yani. Hadi iyi geceler tattırıyorlar herkese. İyi geceler, teşekkür ediyorum takibin için. Daha müsait zamanlarda yayınlarımı beklerim. Bu arada ben normalde hafta içi bu saatte yayın yapmıyorum, onu da size söyleyeyim. Bugün uykum kaçtı. O yüzden buralardayım. Yoksa beni hafta içi bu saatlerde burada görmeniz mümkün değil. Senelik izinde falan değilsem ya da bayram tatili falan böyle resmi izin yoksa. Normal şartlarda yoğun ben bu saatlerde. Ama bugün uykum kaçtı, o yüzden buradayım.
Ağlama, ağlama ya, saçmalama ya. Oyun için ağlanır mı Layda ya? Customization. Karakterlere ayrıca customization yapabiliyorum. Peki nesini customization yapıyorum? Mesela loadout, skill tree, cosmetic. Heh, bu mu yani? Bunlar mı? Çok değişiklik varmış gerçekten customization'da. Neyse gelişir gelişir. Play. Family Victim. Victim.
You've been captured by the Slaughter family, tied up, tortured, and left for dead. You must do whatever it takes to escape the family's property at all costs.
Hiç oyunu bilmeyenler için şöyle ufaktan bir.
Find your friends, hunt for life-saving items like tools, bone scrap, and health.
Ağlama, ağlama.
But more importantly, locate and open up escape routes before it's too late.
Ağlama. Ağlarsan abi fırçası yersin.
The family is hunting, so move quietly and make the right decisions. Your life depends on it. Stay quiet and hidden. Move slowly and carefully to avoid making excessive noise.
Layda bu arada ben Dead by Daylight'ta Alien'ı aldım.
Use shadows, tall foliage to stay hidden.
Oynadım.
Take cover behind tall objects to break line of sight.
Gayet de keyifliydi.
And last but not least, use the environment to your advantage.
Katilde Alien oynamak keyifli, hoşuma gitti. İlk oyunumda daha dörtte dört yaptım Dead by Daylight'ta.
Wall gaps, crawl spaces,
Neyse bu kadar detaylı şey yapmayacağım. Hem ağlıyorum zaten hem de fırçamı yiyorum. Hayat çok <laughs> Neyin özelliklerine? D B D'de Alien'dan mı bahsediyorsun? Buradakileri mi soruyorsun? Ben daha alamadım onu da işte. Yok onu alırsın da ya. Of çok para değil de doksan dokuz lira. O kolay. Bence ucuz yani. Anne baba sana bir kıyak geçer o konuda. Ena. Ena'yı mı verdin bana? Ena'nın şimdi skill tree'si neydi? Toughness, Endurance, Stealth, Strength. Kozmetikler falan. Daha şu an hiçbir şeyimiz yok zaten. Şu an bodozlama gireceğiz. Hayırlısı. Oyunda tuşları hatırlatır umarım. I hope so. Özellikleri niye abi? Onu geçtik. Ben daha alamadım bunu da işte. Alien. Alien'ın özelliklerini ne biliyor musun? Bir kere her haritada alttan tünelleri oluyor bunun. O tünelde daha hızlı hareket ediyor ve o tünelde bir merkez nokta belirliyorsun. Oraya daha da ekstra bir hızla gidiyor mesela. Bayağı hızlı gidiyor yani. Artı dolapları aç kapa yaptığında Alien'da belli bir mesafedeki oyuncuların çığlıklarını duyuyorsun direkt. Dolabı aç kapa yap, yakında biri varsa bağırıyor.
Continues in Muerto County for a missing University of Texas student.
Onun dışındaki özelliğini şu an hatırlamıyorum.
The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt.
Hatırlarız bir ara. Alien mi Alien mi? Çok müthiş yaratıcı bir espri.
The vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play.
Tam bir Ceyda Kasabalı esprisi. Teşekkür ediyoruz Cranberry Sauce için.
Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby Paro and Chinatown will unearth new leads.
Canım yandı. Bayağı hasar yedim. Yahu canın, yahu ne canın yanıyor oyundan can mı yanarmış ya.
Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward.
Abartma. Kendine gel. Kendine gel Layda.
The remains of an unidentified male have been discovered near Devil's River off Highway one sixty-three in southwest Texas. A Cedar Canyon resident stumbled upon the scene while hunting early yesterday morning.
Ama sen Ali'nin ben al.
Authorities have confirmed this is approximately the same location where two females were discovered last June.
Oyundan değil, Oğuzhan'ın esprisinden canım yandı abi. He, okey, tamam.
All of the victims appear to have been stabbed and strangled to death.
O biraz can yakıcıydı hakikaten.
Although the cases have similarities, investigators have nothing more to share at this time.
Saatizde bir yaptık. Hala benim uykum yok. Allah da kahretmesin.
The search continues in Muerto County for a missing University of Texas student.
Uykum geldiğinde yatacağım. Ama uykumu alamadan yarın işe gideceğim. Sonra yarın işte öğlene doğru bir pert olacağım.
The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no sign.
Gerçi ilk başta çabuk basacaktık buna. Çabuk geliyor, geliyor, geliyor. Çabuk geliyor. Topuk topuk. Hemen de bana gelmezsin be reis.
I think I can make it.
Yapabilirsin bebeğim, yapabilirsin.
Just keep moving, Pony.
Ya aptal mısınız ne, hepiniz bir araya geldiniz ya. Aa, onu yıkıyor mu? Yıkmıyordu eskiden onu. Çabuk. Yoktu oğlum beta'da bunu yıkma diye bir şey. Kendine iyi bak reis.
Wait, what's that?
Hay annenin gerizekalı.
You can do this.
Kız bu ayağa nasıl kalkıyordu? Bir şekilde ayağa kalkması lazım. Nasıl gitti? Unuttum da anasını satayım. Beta'da öğrenmiştim tam haritaları. Beta bitmişti. Gelme reis. Gelme. Yoğuz yoğuz. Biz aslında yoğuz. Arkadaşlar şu an gerginim biraz. Chat'e çok sık bakamıyorum. Lütfen bunun için kusura bakmayın. Biri kaçmış ya lan. Nasıl kaçmış? Adamlar oyunu öğrenmiş demek ki iyice.
Yes, yes, yes. Please fit in that lock. Please.
Ha, burayı açmış reis. Let's go. Gece gündüz oyunu sapıklayanlar varmış demek ki. Olabilir. Gün yüzü gördüm. Kalkma kız, kalkma.
<sighs> Ay, Madre de Dios. Please protect us.
Madre Dios. Bunun sağ tıkı ne yapıyor ki acaba?
Come on, Anna. You can do it.
Ne işe yarıyor? Anlamadım. Overload press valve open. Buna baskı yapmamız lazım açılması için. Nereden ne yapacaktık şimdi onu bulalım. Bir dakika, ben şurada bir saklanayım mı? Kimsenin görmediği bir yer olarak inşallah. Şimdi bir chat'e bakayım. Oyundan ben de uyku düzeni yapmıştım. Layda ablanın yayını sağ olsun geri gitti. Layda ne kötü bir şeymiş. <laughs> Layda kötü değil. Bizim geldiğimiz yere gelmeyin kardeşim. Aa yok be. Kral kaçarken selam verip kaçıyor. <laughs> Sinirim bak. Kim kimi yiyor? Ne yapıyorsunuz? Afiyet olsun. Gece gündüz oyun sokaklarını araştırmış tek. Tamam, okudum.
<sighs> In God's name. What is this place?
Bunu nasıl yapıyorduk lan?
Ha gayret kızım. Manyak manyak sesler geliyor oradan. Hadi kızım yapabilirsin. You can do it. Allah belanı, ne bağırıyorsunuz? Ne bağırttırıyorsunuz ödülümü? Anam bir tanesini pertledi. Vallahi pertledi.
Thank you.
Kapat kız, kapat. Kapat, çaktırma. Allah! Tek kaldım, imdat. Mortingenstraße, hayırlı işler.
What is this?
Çok gergin, çok gergin. Anam beni arıyorlar dışarıda, çıkışlarda. Baba benim çıkış yolum neredeydi? Unuttum ki ben oyunu.
There's gotta be something I can use around here.
Arkamı da göremiyorum bunu yaparken.
This door has to lead out of here. I need to open it.
Fuck. Açma itemim yok. Olsa gideceğim. Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme. Gelme, gelme. Allah belanı versin, gelme.
Think. Think. What do I do? What do I do?
Anam.
Kalk kız kalk.
I should see what that is. Oh, thank you. I might be able to break those locks now.
Çık kız çık.
Ah!
Dede sus dede.
Crap. Quiet.
Tuş. Ya hayır.
Oh my god.
Yes be. Delirdi, kafayı yedi baba. Yakalayamadı, kafayı sıyırdı. Ya. Cici. O son darbeyi yeseydik cortlamıştık. Vallahi cortlamıştık.